Otoparkçı Bey merhaba.
Ya baba.
Otoparkçı Bey, burada otopark kuyruğu oluşmuş. Neden kapıları açmıyorsunuz?
Ötesi saati demedi. Onlar da ders sayarsınız.
Gelmedi mi? Kuyruğa bakar mısın? Hey, arabalar nasıl dizilmiş, nasıl dizilmiş. Aman Allah'ım, otopark kuyruğu çok uzun. Ne zaman açılacak?
Onlar da ders sayın.
10'a kadar sayalım. Tamam, o zaman açılacak mı peki? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Otoparkımız açılıyor arkadaşlar. Arabaların kuyruğuna bakar mısınız?
Açacaklar.
Peki bu arabalar sığacak mı otoparka?
Siyah siyah.
Sığar mı? Emin misin?
Evet. Araba açacaklar.
Hı? Evet. Hı.
Açılsın var ama otoparkta bakın burada ama bozulmuş arabalar yüzünden.
Nerede asansör? Hı. Aa, deneyim mi?
Dene.
Bir bakalım. Aa, asansör bozuk. Gerçekten. Ne yapabiliriz?
Yani bence ya ama yine de kalıyor.
Hı. Hı. Ah, oldu sanki. Evet, takılıyor gerçekten. Arabalar burada kalır. Asansörle çıkaramayız. Değil mi?
Hı hı.
Olmaz. Ne yapalım?
Oradan yoldan çıksınlar.
Hı. Yoldan mı çıksınlar? Tamam.
Kapıyı açar mısınız?
Hangi kapıya? Aa, burada da bariyer varmış arkadaşlar. Açsak mı acaba, açmasak mı?
Açın.
Açsak mı, açmasak mı?
<laughs> Açın açın.
<laughs> He?
Hadi açın açın.
Açalım mı, açmayalım mı? Hadi açalım arkadaşlar.
Açın. Bip bip.
Bariyeri açtık ve kapattık.
Kapıyı açar mısınız?
Açsak mı, açmasak mı?
Açın açın.
Hadi açalım. Burada da bariyer var arkadaşlar. Bunu da açtık. Şimdi bir tane arabamızı yerleştiriyoruz. Ama daha çok sıra var. Çok sıra var. Bu kuyruk bitmez. Akşama kadar bitmez bu kuyruk. Arabaları görüyor musunuz arkadaşlar? Bence otopark almaz bu arabaları.
Ağla yavaş.
En arkada da bir tane scooter varmış.
Evet.
Heh.
Açacağız da yavaş ya.
Alır mı?
Baksana ne kadar kocaman açacağız.
Bakayım.
Hemen katta bile var.
O zaman devam edelim. Daha bir tane araba çıktı.
Bip bip.
Nereye yerleştirdin yeşil arabayı?
Şuraya.
En üst kata çıkarmıştın. Aşağıya mı aldın şimdi?
Evet.
Neden öyle bir şey yaptın?
Çünkü orada ne yokmuş şimdi.
Nasıl? Üst katta. Bomboş üst kat. <laughs>
<laughs>
En üst kat boş görünüyor ama. Nerede arabalar?
Şaka yaptım.
Şaka mı yaptın ha? <laughs> Çok komiksin Efe'cim.
Kapıyı açar mısınız?
Hadi açalım. Bariyer açık kalsa olur mu?
Olur.
Neden?
Olurdu bakmadım.
Öyle mi? Daha ikinci arabamız çıkıyor arkadaşlar. Ben de yardımcı olayım mı?
Yardımcı ol.
Olayım hadi. Hı, turuncu arabayı alalım hemen. Evet arkadaşlar, bariyeri açtık. Efe'cim gönderiyorum, yakala. Efe diğer taraftan yakaladı. Şimdi üst kata çıkarıyor.
Üst kata buradayız.
Neredesiniz? Göremiyorum size. He, gördüm. Birinci kata mı çıkardınız onu?
Evet.
Hadi şimdi sarı arabayı ben göndereyim. Hadi ben gönderiyorum sarı arabayı.
Ben de şunu göstereyim.
Hadi bakalım.
Bip bip.
Hop.
Bip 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 bip.
Gönderdim. İki tane birden, değil mi?
Oo, nelere gönderdin sen?
Nereye? Nereye gönderdim ben? Vay, dur nerede göremiyorum. Dur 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 dur. Dur kamerayı ayarlayamadım ha.
<laughs> Kim yapıyor?
<laughs> Ayarlayamadım. <laughs> Yerleştirmişim. Değil mi?
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar. Hı.
Ama da mı o yıkamasının odada?
Evet, oto yıkamacının oraya yerleştirmişim. Süperim değil mi?
<laughs>
Şimdi kırmızı arabamızı, arkadan mavi minibüsümüzü.
Mavi tanımış mı?
Heh. Evet.
Mavi.
Bekliyorlar. Kapıyı açar mısınız?
Tamamdır. Bip bip.
Bir tanesinin benzini bitiyor ama. Benzin almam lazım.
Tamamdır.
Tamam.
Kaç liralık?
200 liralık olsun. Tamam, benzinimizi de doldurduk. Teşekkür ederim. Arabalarımız otoparka çıkıyor arkadaşlar. Ama daha çok sıra var. Çok. Bence çok uzun sürecek bu kuyruk. Bence akşama kadar bitmez Efe'cim.
Bekmez.
Bitmez değil mi? Ne yapalım?
Siyadaki.
Biz arabaları yerleştirelim şimdi.
Siyadaki.
Sıradaki mavi minibüs. Mavi minibüsümüz. Göndereyim mi? Aç.
Tamam açacağım mısın?
Hadi.
Biraz yanasın.
Yanaştım.
Yanasın.
Yanaştım.
Kapıyı açar mısın işte?
Kapıyı açar mısınız otoparkçı bey?
Bip.
Gönderdim. <laughs> Nereye gitti? Nereye gitti? Göremiyorum.
Oh.
Oğlum neredesiniz?
<laughs> Buradayız.
<laughs> Göremedim biraz.
<laughs>
Minibüs devrildi. Arkadaşlar, otoparkta bir kaza oldu. <laughs>
Sıradaki.
Sıradaki arabayı gönderiyorum. Kapıyı açar mısınız? Düdüt düt düt. Gönderdim. Oo. Sanırım üst kata çıktı.
Nerede?
<laughs>
<laughs>
Değil mi? Nereye gitti?
Burada.
Ay, arabamız devrilmiş. İnan tak.
Kurtarmacı çağırır mısınız?
Araba kurtarmayı çağırıyorum. Arabamız devrilmiş arkadaşlar. Takla atmış.
Çağırdınız mı?
Evet, çağırıyorum şimdi. Arkadaşlar biz arabaları otoparka yerleştirelim. Son halini tekrar videoda göstereceğiz size. Tamam mı? Biraz beklerseniz seviniriz. Otoparkçı Bey,
Efendim?
yolumuz açılmış.
Evet.
Bütün arabaları otoparka yerleştirmişsiniz. Bakabilir miyim son haline? Süper görünüyor. Bütün katlar dolmuş. Bir sürü araba. Yolumuz da açık. Şimdi otoparkçı bey yerini aldı. Ödemelerini aldınız mı peki?
Şimdi açacağız.
Şimdi mi? Çıkarken mi alacaksın?
Evet.
Tamam. Size hayırlı işler otoparkçı bey.
Tamamdır.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olursanız ve like atarsanız çok mutlu oluruz. Aa, otoparktan arabalar çıkmaya başladı. Hem de hızlı hızlı arkadaşlar. Takıldı. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.